Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, zamanın birinde iki arkadaş ortak olur ve buğday alışverişine başlarlar. Bir zaman sonra ortağı gelir ve der ki, bu ortaklığı bitirmek istiyorum. Çünkü ortaklığımıza ihanet karıştı der. Ortağı şaşırır. Nereden bu kanaate vardın der. O da vallahi seninle ortaklığa başladığımızda bizim buğday ambarına gidip geldiğimde görürdüm ki karıncalar dışarıdan buğdayımıza buğday taşıyorlar. Sürü halinde dışarıdan buğdayı yüklenmiş, bizim ambardaki buğdayın içine o buğdayı katarlardı. Ama geçen gün ambara gittiğimde karıncaların buğdayımızı sürü halinde bu sefer dışarıya çıkardıklarını gördüm. Ve anladım ki bu işte bir ihanet var. O yüzden bu ortaklığı bitirmek istiyorum der. Ortağı düşünür ve şöyle cevap verir. Vallahi benim bir ihanetim olmamıştır. Fakat bir iki gün önce çarşıya çıkmıştım. Yaşlı bir amca yumurta satıyordu. İkimizin ihtiyacı olur diye onun yumurta sepetini satın aldım. Yarısını senin evine, yarısını da kendi evime yolladım. Fakat yumurtaları bölüştürürken küçükleri senin sepetine, büyükleri de kendi sepetimde bıraktım. Böyle bir hatam oldu ama sana bir ihanetim olmadı der. Ortağı işte karıncaların neden buğdayımızı ambarın dışına taşıdıkları ortaya çıktı der. Kıymetli dostlar, bu kıssadan payımıza düşen hisse şudur. Yüce Allah'ın adalet terazisi hassastır. Yüce Allah kim küçük bir iyilik yaparsa o kişinin mutlaka o iyiliğinin karşılığını göreceğini ve kim de küçük bir hata, küçük bir günah işlerse o kişinin o günahının karşılığını göreceğini bize haber verir.
Kıymetli dostlar, küçük menfaatler için, sınırlı menfaatler için ahiretimizi heba etmeyelim. Dünya menfaati ne kadar büyük olursa olsun geçici ve sınırlıdır. Güzelliğimiz yaşlandığımızda yok olmaya mahkumdur. Malımız öldüğümüzde bizden alınır, yok olmaya mahkumdur. Yaşımız, sıhhatimiz, her şeyimiz geçici olarak bize verilmiştir. Bu dünyada çok malım var, çok güzelim, çok yakışıklıyım, çok sıhhatliyim. Bunlar geçici ve sınırlı zevklerdir. Yüce Allah da bunların az olduğunu, dünya metaının az olduğunu, asıl olanın ahiret yurdu ve ahiret yurdunun da sınırsız ve baki olduğunu bizlere haber verir. Onun için sınırlı olanı sınırsız olana tercih etmeyelim. Ahiretimizi dünyamıza satmayalım. Belki dünyayı ahiret için bir yol edinelim. Kıymetli dostlar, Müslüman karakteri olan, kişiliği olan bir şahsiyettir. Müslüman yalan söylemez. Müslüman ihanet etmez. Müslüman, Müslüman kardeşini kendine önceler. Kötü fiillerden, hoş olmayan, Allah'ın razı olmayacağı fiillerden uzak durur. Çünkü kötü fiiller Müslümanın karakterine yakışmayan fiillerdir. Bunların başında da ihanet gelir. Yüce Allah, İnna Allah la yuhibbul hainin. Allah hain kullarını sevmez. Peygamberimiz Aleyhisselam da bir hadis-i şeriflerinde münafığı tarif ederken münafığın üç özelliğini sayar. Bu özellikler arasında ona bir emanet verildiğinde o emanete ihanet eder buyurur. İşte kıymetli dostlar, bu fiiller Müslümanın yapacağı şeyler değildir. Müslüman emindir, güvenilirdir, doğrudur.
Emaneti ehline teslim edendir. Yüce Mevlam bizleri emin ve salih kullarından eylesin. Yüce Mevlam bizlere dünyada da ahirette de güzellikler ihsan eylesin. Bizleri cehennem azabından korusun. Sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.